Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükürler olsun. Bizler de iyiyiz. İyi olmaya çalışırız, gayret gösteririz. Köye bir sıvama kar vurdu. Bizim buralardan da kalktı. Bayağı yüksekledi. Ama ne yazık ki soğuğu hiç gitmedi. Çok acayip şekilde soğuk var. Bugün herhangi bir yağış yok. Yağmur veya kar, herhangi bir yağış yok. O yüzden bugün dedim şu dışarıdaki işlere bir bakayım. Hem çayır alayım. Şimdi saman geliyor. Saman gelsin, samanı yerleştireceğiz. Ondan sonra zaten ahır vakti gelir. Onu yerleştirene kadar ahıra ineriz falan. Kameramı çevireyim. Hava bu şekilde, dağlar karlı. Yaylalarda 1 metre falan kar var. Şu şekilde. Ben de geldim. Hem tavukları yedirdim. Çakırı yedirdim. Şöyle iki balya çayır koydum, harala aldım. Şimdi de haber geldi ki samanı yüklüyoruz diye. Arabacı boşa çıkmış işte, samanı yüklüyor şimdi. Gelir bir yarım saat, bir saate gelir. Bunlar makine balyası. Bunlar geçen seneden kalan çayır burada. Çıkartamadıydım onları yukarı. Önceki seneden de çayır var. Şimdi buradaki çayır yedireceğim. Başka da çayırım zaten yok. Olancasını yedirdim. Şu şekilde. Bunların kimi çözük orada, gene böyle harala olacak. Bu iki balyanın misal bir ipi çıkmış, diğer ipi var. Onu öyle alıp gelemiyoruz. Dağılıyor ondan sonra diye. Böyle harala koydum. Haraldan çıkardım yola. Arabaya koydum. Şimdi eve getireceğim. Samanın yerini, son rötujlarını yapacağım. Oğlum. Boncuk. Babam da boncuğu çözdü. O da böyle bugün neşeli. Fıldır fıldır geziyor. Seni anlatıyorum seni. Hey, seni anlatıyorum ha şimdi, biliyor musun? Seni anlatıyorum. Bunu da çok isteyen var. Ama tabii ki biz vermiyoruz. Hava çok soğuk arkadaşlar. Aşırı derecede soğuk var yani. Şimdi bugün bir 500 kilo mercimekle geri kalanı pres saman geliyor.
Yeni bir saman gelmiş samancıya. Şu anda tırdaydı, yeni geldi. Biz güzel saman dedi bu öncekilerde. Geldi mi göreceğiz güzel mi değil mi diye. Normalde bir araba karışık alacaktım. Silaj, pres ve yonca. Mercimek almayacaktım ama silaj yok, yonca da yok. Kalmadı yani. Onlar bir hafta sonra falan gelecek. Dedim ki bir 500 kilo da mercimek alayım ineklere şu anlık silaj gelene kadar. Silaj geldi mi? Şimdi bir arabada silajla yonca yapacağım. Şu anda ortalama 5-5,5 ton civarı bir saman gelecek sanırım. Bakalım araç ne kadar vurabilirse işte. Geldiğimi zaten görürsünüz. Evet, tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Video yarım kaldı. Aradan bir 3 gün geçti. Saman akşamüstü geldi işte. Bir 4,5 ton, 4600 kilo mine pres samanımız geldi. 520 kilo da mercimek geldi. Onları hep yerleştirelim derken akşam oldu. Ağır işi vesaire. Videoya devam edemedim. Ondan sonra günde işlerim vardı. Aşağıya gittim. Ondan sonra da aşağıda kaldım. Dün Samet abi tanıyanlar vardır. Doğanın İçinde kanalı. Ona ziyarete gittim. Kanalını takip edenler bilirler. O da çiftliğini yeniliyor falan. Gittim baktım ne var ne yok. O sohbet muhabbet bayağı bir 4-5 saat falan kaldım orada yani. Bayağı bir muhabbet ettik ama ne hikmet ikimizin de aklına video çekmek gelmedi. İkimiz de video çekmedik. Anca bugüne video çekmek nasip oldu. Şimdi <clears throat> samanı falan göstereyim size. Abim şu an içeride sağım yapıyor. Benim et kestirdim galiba. Ne hikmetse bilemiyorum. Omuz yüreğime bir ağrı girdi. Aşağıya alıp kalkamayırım. O yüzden dedim ona ki sağımı yap. Ben çünkü eğilip hayvanın altına geri makineyi takamayırım. Sağ olsun o şimdi sağımı yapıyor. Zaten bir sağımla iki süt buzağının içirilmesi geldi. Diğer işler tamam. Şimdi kameramı çevireyim. Burayı önceden gösterdiydim mi size bilmiyorum. Burayı işte beton döktüydük zaten. Böyle buraya bir 60-70 çuval saman yığdık. Yürüme bile yürüyemiyorum doğru düzgün. Şey yaptık işte böyle de branda yattık üstten aşağı ki esintili falan yağarsa ıslanmasın. Şu alta da bir kalas bir şey koruz gene. Brandaya da bir taşmaş bir şey bağlanacak. Fazla rüzgar olursa kaldırmasın onu, atmasın diye. Şurada da lahanalar var. Onları da demin şu yukarıki tarlada Furular varmış. Onlara gittim bakma ne kadar var orada falan diye. O ara lahana eskileri güdür güdür kaful gibi. Dedim öyle bir tadımlık kırdım geldim. İneklere vereceğim. Presin kalanını da böyle bu şekilde buraya yığdım. Burası da zaten şey yapar. Buradan buzağlara saman veririz. Burayı bu şekilde değil de balyaları şöyle dik şekilde, yani şu şekilde yığdığımız zaman buraya komple şu yolu kapattığımız zaman komple burası bir 5 ton saman alıyor, yani pres saman. Bu şekilde bunu da buraya yığdık. Mercimeği ağırın içine attım. Onu da birazdan gösteririm size. İçeri gittim mi? Şimdi azıcık şöyle bir oturayım biraz. Oh. Sohbet edelim. <clears throat> Rize'den Meryem Ergin ablamız, yorumlarını sürekli görüyorum. Bayağıdır takipçim kendisi. Yazmış ki yonca şu an pahalı, yazdan alsan daha iyi olmaz mı? Tabii ki bu sadece yonca için değil, yani saman olur, yonca olur, yani herhangi bir ot için, yani ne kullanırsanız yem içinde dahil, yazın biçim zamanında, hasat zamanında aldığınız zaman çok çok daha ucuza geliyor. Hatta ben önceki seneye kadar samanımı hep şey yapardım. Böyle yazdan alırdım direkt. 3 ton, 4 ton, 5 ton, yani ihtiyacım neyse, imkanım ne kadarsına yediyse alıp böyle yığardım. Kışın yedirirdim. Bu bizler için masrafsız oluyor. Yani şekilde yem bağlantılarımı yaparım. Bu sene pek imkan olmadı açıkçası. Yoksa bu sene yonca alacaktım. İmkan olmadı derken şöyle, bir abi vardı burada getiren. Öyle ona dedim ki abi ben de alacağım diye. Ayarlar mısın? Ayarlarım dedim. Benden haber bekle dedi. Öyle haber bekledik. 3-5 gün, 10 gün, 20 gün, bir ay derken haberi gelmedi. Sonra başkasını buldum. Dedi ki yonca sezonu bitti artık. Yonca kalmadı da. Öyle olunca yazın yoncayı alamadık. Dediğim gibi öyle olunca yoncayı yazın yerinden alamadık. Evet, şu anda da çok pahalı. Aynı şekilde saman da. Saman şu an şu pire saman 4250 lira oldu burada. Bir anda 1 lira yukarı attı, hayret ettim. Yani normalde 1 lira atmazdı. Bir defa da 1 lira yükseldi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bunu yediririz. Lazım bize. Bunsuz olmay. O yüzden alacağız.
Sılaj yonca kalmadı. O yüzden alamadım. Şimdi gelecek dedi. Bir hafta içinde gelir dedi sılajdan yonca. Bir arabada sılajdan yonca alacağım. Bir 3 ton sılaj alırım. Bir 2 ton falan da yonca alırım. Şimdi burada asıl mesele şu. Ben şimdi işin çok da parasında değilim. Yazın hasat zamanında aldığınız ürünler, yonca olsun, koronga olsun, ne bileyim yani ot çeşitleri olsun, sılaj olsun, ondan sonra ama samanı olsun, çok kaliteli oluyor, çok güzel oluyor. En iyisini alıyorsunuz. Şimdi kışa kaldığı zaman hem piyasa yükseliyor hem de bu ürünlerin çok hışırları şeyleri yani geliyor. Olmaz. Şu an yonca pahalı, önemli değil. Parasını verelim, işimizi görelim ama aldığımız adam akıllı yonca olsa, yonca mıdır, küf yumağı mıdır, ot mudur belli değil yani. Ben oraya darlanıyorum en çok. Yoksa parası benim için çok önemli değil. Hayvanlar yeter ki yesin, şey yapsın. Benim için önemli olan o. Bir takipçim de kesim fiyatını falan sormuş. Ona bir kesim videosu çekeceğim. Orada kesim fiyatı ne kadar, hayvanlar hangileri kaç kilo geldi, bizi kurtardı mı, zarar mı ettik, kar mı ettik, ne bileyim işte beklediğimiz gibi mi değil mi diye şey yapacağız yani. Ona bir video çekeceğim birkaç gün içinde. Bir boğa videosu çekeceğim. Var, çekecek olduğumuz içerikler var da şu <laughs> çabalamada çabalayamıyorum. Omuzum bir düzelse, bir işleri tam yoluna girse hepsini hayırlısından halledeceğiz arkadaşlar. Hayvanlarımız da şimdi burada. Bizim sığırın su içmesine bak ya. Ceren. Öyle değilsin, altın ıslatıyorsun hep kızım. Bir öğrenemedin ha. Allah aşkına şuna bir bak. Kızım öğren bu işi. İçine sokacaksın ağzını. Ağzını içine sokacaksın. Ya sen de dur. Her şeyi yemek zannediyorsun. Kız sana diyorum sana. Ya dur. Sarı kız. Bu şekilde. Ne oldu, takamadın mı lastiği?
Bunlar da burada. Mercimeği şuraya koydum. Şöyle buradan açıp hayvanlara veririz. Bir takipçim abalım yem mi yoksa pro yem mi diye sormuş. Yani yemlerin ikisi de açıkçası birbirini aldamaz. Ben de şu an bir deneme yaparım bunun üstüne. Burada gördüğünüz gibi abalımın da süt yemi var bende. Şurada Pro'nun da süt yemi var. Şöyle. Burada abalımın besi yemi var. Bir deneme yaparım. Ben şu ana kadar gördüğüm şu var. Atarım bazı yemleri. Mesela şu Pro'nun düve yemi, o kuru dönem yemi. Yem farkı var. Atarım beside geliştirme yemi abalımın daha iyi oluyor. Abalımın işte Pro'nun bir diş yemi vesaire gibi farklar oluyor bazı yemler arasında. Onun denemesini yaparım. Eğer net bir sonuca varabilirsem sizlere daha iyi bilgi veririm. Ama genel olarak baktığımız zaman abalımla Pro'nun arasında böyle aşırı bir fark yok. Kaliteli yem istiyorsanız CPM kullanın abi. Biraz pahalıdır ama en kalitelisidir misal. Benim bölgemde bunlar daha yaygın olduğu için, bunlara daha kolay ulaşabildiğim için şu an bunları kullanıyorum. Ama dediğim gibi bir deneme yapıyorum şu an. Şimdi videonun başında da bahsettiğim diye hatırlarım. Arkadaşlar Nazlı hastaydı. O yüzden moralim çok bozuktu. Önceki videoda Nazlı orada Ceylan'ın yerindeydi. Ne olduysa oradan herhalde şu üstten falan cereyan yaptı. Üşüdü. Ondan sonra onun tedavisini yaparken bir baktım. E. coli oldu. Yeme içme kesildi. Bir anda aşırı derecede zayıfladı tekrar. Zaten zayıftı da. Şu an tedavi yaptığımız antibiyotik uyguladığım için antibiyotik süte karşı onu, o yüzden şu anda misal ayrı sağırız. Bir de kokali buzaklara vereceğiz onun sütünü. Onu ayrı sağırız, diğerlerini ayrı sağıp kullanıyoruz. Bunun sütünü buzaklarda değerlendiriyoruz. Az önce makinenin sesi fazla çıktığı için videoyu durdurdum. Şimdi devam edeyim. Nazlı'dan bahsediyorduk. Nazlı, ondan sonra bir baktım. E. coli geçiriyor. E. coli nedir diye bilmeyenler, soracak olanlar en ağır mastitit.
Bu 2-3 seferdir aynı şekilde Nazlı'ya vuruyor. Bu bir sebep. Bir türlü kızgınlığa gelmiyor. Bu ikinci sebep. Üçüncü sebep, doğum yaptıktan sonra sağılırken hayvan kondisyonu çok çabuk düşüyor. Çok aşırı zayıflay, yani fazlasıyla zayıflay. Şimdi bu hayvanlarda ben bakarım. Hepsini ben bakarım. Nazlı'ya ne şekilde ne yaparsak bir türlü olmay. Kızgınlık göstermiyor. Tekrardan şimdi ekoli vurunca ona dedim ki senin miadın doldu artık. O yüzden Nazlı'yı şimdi kurbana kestireceğiz. Allah'tan bir aksilik gelmezse tedavisini yaptım. Memelerine süt gelmeye başladı çok şükür. O yüzden Nazlı'yla artık yollarımızı ayıracak. Nazlı gittikten sonra işte yerine bir hayvan daha koyacağız veya bahara doğru planlarımız var. Bakalım Allah ne gösterir. İmkan olursa eğer. Nazlı gidecek, yerine başka hayvan gelecek. Nazlı'yla daha uğraşmayacağım. Bu diğer hayvanlar için de geçerli. Önceki videoda zaten bahsettiydim. Yonca işini de seneye Allah nasip ederse, bir aksilik olmazsa, imkanlar el verirse, şimdi işin içinde olan başka bir abimiz var. Gidip hasat zamanında yerinden yoncamızı, sılajımızı, işte sade yonca mı alırız yoksa koronga yulaf karışık mı alırız bilmiyorum. Gidip yerinden alacağız Allah nasip ederse. Samanımızı aynı şekilde yazın alacağız. O işleri o şekilde şey yapacağız. Yine düveler kargası ne geldi vesaire diye soranlar var. Dediğim gibi ona ayrı bir video çekeceğim. Bu sırtımda beni çok zorlar. Aynı zamanda bakalım Samet abiyle Hikmet abi bir fırsat bulursalar buraya gelecekler. Gelirseler zaten burada video çekeriz şimdi. Yani o çekmesi de ben çekerim. Durumlar şu anda bizde bu şekilde. Çok şükür her şey yolunda. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Şimdi buzağları satacağım işte. İşlerimiz var. Hayvanlarımızın işlemleri tamam. Buzağlarımızı falan içirdik çok şükür. Bugünkü işimiz bitti. Paydos ediyoruz artık. Nazlı'nın gene meme tüpü sıktım. Bir memesindeki şey iltihap diyelim. Biz fitila diye adlandırırız halk dilinde. Tam sökülmediğini fark ettim. Tekrar iğne yaptım. Meme tüpü yaptım. Çok şükür iştah falan açıldı. Yani hiç yemeği içmiydi. Şimdi çok şükür yemini yiyor, önünü yiyor. Toparlamaya başladı. Toparlayacağız onu ama Gebe bırakmayacağız. Tohumlamayacağız. Yani kızgınlığa gelse de tohumlamayacağız onu. Öyle işte en son otlarını koyduk. Maran da zaten yeni doğum yaptı. Yadigar gebe. Ceren var. Ceren'i de şimdi spermalar gelmek üzere. Gelince bir tane rahim temizleyici iğne getirttik. Ondan yapacağız rahimin temizlesin diye. Ondan sonra bakacağız ne gösteriyor. İnşallah umduğumuz gibi, beklediğimiz gibi kızgınlığa gelecek. Keyfi yerinde. Sarı kız, Ceylan gene ikisi de Angus tohumlamadan gebe. Bunların ikisinin boğası aynı Angus, Yavuz Merkel. Yadigar ve Cemre de aynı simental boğadan, Milki'den gebe. Çok şükür yani 3-4 aylık gebelikleri var. Bu da aynı Yavuz Merkel'den gebe. Önümüzdeki ay inşallah kazasız belasız doğum yapacak. İnşallah umduğumuz gibi, beklediğimiz gibi bir süt verimi verir. Yoksa o da kesime gidecek. Naz'la beraber kurbana gidecek. Şş, Cemre, kızım, gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen şimdi düve olduğun için, tamam mı? Milki de çok kaliteli şampiyon bir boğa olduğu için sana erkek, yani şu anki ilk doğumuna özel erkek bir buzağı vermeni istiyoruz yani, tamam mı? Dişi edeyim diye uğraşma şu an. İzin var sana, müsaade var. Adem amcanın kesin talimatı var. Cemre diye ilk doğumunu Milki'nin erkek tosununu etsin diye, boğasını etsin. Büyütelim onu diye. Ama bak ikinci, üçüncü, dördüncü doğuma kesinlikle sana attıracağımız yeni spermaların, Milki'nin, bak Monopoly geliyor, ondan sonra ama hashtag geliyor, tamam mı? Onların kızlarını etmen lazım. Tamam. O yüzden ilk doğumu özel sana bir şans veririz yani, tamam mı? Bir tolerans tanırız, erkek et. Tamam mı benim güzel kızım? Anlaştık mı benim güzel kızım? Anlaştık mı güzel kızım? Bol bol da süt et. Maşallah gibi olma, tamam mı? Bak maşallah oradaydı. Gebe kalmadı. Bıçağı yedi. Şimdi kim bilir kimin sofrasında yemek olarak oldu. Gitti. Tamam mı kızım? Durumlar bu şekilde. Başka diyeceğim sanki var gibi geliyor bana ama aklıma gelmiyor neyse. O yüzden gelirse zaten şey yaparız. Şu anlık durumlar böyle. Karınları doymuş. Maşallah, subhanallah.
Saman aslında bir nevi iyi değildir hayvanda. Yani şu yönde fazlası zarar, iyi değil yani. Hayvana çok bir katkı vermez. Ama şu geçen samanım bitti misal. Şunu fark ettim. Hayvanın midesini çok güzel tutar. Doygunluk verir. Karnını doyuruyor hayvanın saman. Şimdi bak bu ottur, bu ot tarzı işte çayırdır, korongadır, şeydir. Bunlar hayvanın karnını doyurmay. Onu fark ettim. Nasıl fark ettim? İnanın saman verirdim hayvanlara. Doyardılar. Az bir çayır atardım, doyardılar. Ama saman bittikten sonra yulaf koyarım, çayır koyarım fazla fazla bir de yani bunları. Lifor koyarım, hayvanların karnı yukarı gelmiyor. Uyan ki buzağlar misal saman yerdiler, hiç bağırmazlar. Saman bir deli çayır dolduruyor yollarını, buzaklar bağırı duruyor. Saman geldi, verdik onlara, odur budur saman geleli bağırmaylar. Aynı şekilde bunlar karınları bak şimdi tam istediğim gibi. 10 numara. Tam görmek istediğim görüntü yani. Bugünler için çok uğraştık, çabaladık bu ahıra kavuşabilmek için. Sabrettik. Azmettik. Çok şükür inandık. Pes etmedik. Yüce Allah da böyle güzel bir ahırla, böyle güzel hayvanlarla bizleri mükafatlandırdı. Yüce Mevlam isteyenlere, yapmak isteyenlere, yürekten isteyenlere, çaba gösterenlere, emek harcayanlara benden çok çok daha iyisini nasip etsin inşallah tez günde. Durumlar bizde bu şekilde. Ne diyelim? Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Son son şunu diyeyim size. Ya da onu bir sonraki videoda derim. Buraya kadar çoğu kişi izlemez yani. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.